Merhaba arkadaşlar. Bugün size Orbus marka altı yüz wattlık taşınabilir güç kaynağını tanıtacağım. Özellikle kamplarda sıklıkla tercih edilen güzel bir ürün. Bu şekilde kutu açılımı yapıyorum. Tabi sizden önce ben cihazı açtım. Biraz şarj etmem gerekiyordu. İlk geldiğinde şarjı biraz düşük geliyor. Bilginiz olsun. Şu şekilde içinden bir adet cihaz çıkıyor. Bir adet de kablolarının bulunduğu bir kutu çıkıyor. Şunu kaldırıyoruz şimdi. Ön kısmını size çevirmek istiyorum. Ön kısmından bu şekilde gözüküyor. Kutu içerisinde araçlarınızdan şarj edebileceğiniz bir çakmaklık şarj cihazı çıkıyor. Bu kısmını aracınızın çakmaklığına takıyorsunuz. Diğer kısmını da buradaki on iki voltluk girişe takıyorsunuz. Aracınızdan şarj edebiliyorsunuz bu kablo sayesinde. Bu kablo sayesinde de güneş panelinden gelen enerjiyi yine bu kısma takarak cihazınızı şarj edebiliyorsunuz. İkisi de yok derseniz iki yüz yirmi voltluk bir kablomuz var. Bu kablo güç kaynağı sayesinde, bu kablo sayesinde de ön kısma takıyorsunuz. Cihazınızı bununla şarj edebiliyorsunuz. Şimdi ben sizinle birlikte kablosunu takıyorum. Şu anda kabloyu taktım. Açmak için buradaki düğmeye basabilirsiniz. Diğer düğmelere de bastığınızda yine açılıyor. Şu anda içinde ne kadarlık bir şarj olduğunu gösteriyor. yüzde seksen beşlik bir şarj var. Bu da yaklaşık diyor bir saat civarında, yaklaşık bir saat civarında veya işte sıfır nokta altı saat gidecek diye burada göze-, gösteriyor. Burada ne kadarlık bir güç geldiğini, kablodan gelen gücü gösteriyor. Kaç wattlık bir güç e, kullandığını. Burada da çıkış voltajını gösteriyor. Bu kısımda da şarjın hızlı mı yavaş mı olduğunu gösteriyor. Şu butona basarak standart, no-, normal ve hızlı şeklinde şarj yapabiliyorsunuz. Bu kısımdan biraz önce de bahsettiğim gibi bu kabloları bağlayarak şarjı gerçekleştirebilirsiniz. Telefonunuzu şarj etmek isterseniz U S B çıkışlarından telefonlarınızı şarj edebiliyorsunuz. Bu kısımlardan yine on iki voltluk çıkış alabiliyorsunuz. Burada da Type-C çıkışları var. Type-C çıkışlarından da Type-C ile çalışan cihazlarınızı şarj edebilirsiniz. iki yüz yirmi voltta çıkan çıkışlarda burada iki adet koymuşlar.
Buna bir kez basıyoruz. Buna bastığımız zaman bu kısım aktif hale geliyor. U P S modunda elektrik kesintisi olduğu zaman otomatik çalışma özelliği var. Şimdi bu gücü ya da çıkartmadan önce bir çalıştırayım. Daha sonra bir de kablosunu çıkarttıktan sonra çalıştıracağım. Şu şekilde göstereyim. beş yüz altı yüz watt arası harcadığı söylenen elimde bir blender var. Karıştırıcı, mikser. Şimdi deniyorum. Bunu ilk defa sizinle birlikte deniyorum ben de. Evet, çalışıyor. Burada ne kadar watt harcadığı gösteriyor. İkinci modu üç, dört, beşinci moda kadar rahat bir şekilde çalıştırabiliyor. Şimdi aynı işlemi bir de sizinle birlikte kablosuz, yani elektrik olmadan yapacağım. Güç kaynağını çıkartıyorum. Ve cihaz yine çalışıyor. Bu arada çakmaklık girişi de şu şekilde göstereyim size onu da. Bastığınız zaman bu bölümün aktif olması için buna basmanız gerekiyor ve burada D C U S B diye çıkıyor. A C modu da yine buradan açıp kapanıyor. Yani kapalıyken çalışmaması gerekiyor. Evet, çalışmadı şu anda. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde çalışıyor. Göstereceğim. U S B kısmına takıyoruz. Gördüğünüz gibi telefondan telefonda şarj yapmaya başladı şu anda. Bu kısmı kapatıyorum. Kapattığım zaman buradaki işaret kalktı ve telefon şarj yapmayı da kesti. Açıyorum, tekrar açılıyor. Bir de cihazın arkasındaki ışık bölümünü göstermek istiyorum. Şu şekilde yan bir şekilde koyayım. Arkasında her tıkladığımızda gücü artan bir floresan koymuşlar. L E D lamba. Bunu da aydınlatma için kullanabilirsiniz. Son olarak cihazın alt kısmını göstermek istiyorum. Yan kısmında ısındığı zaman çalışan bir adet fanı mevcut. Bu kısımda ve bu kısımda. Fanlardan bir tanesi havayı içine aktarırken diğeri dışına doğru aktarıyor.
Cihazın alt kısmındaki değerleri de bu şekilde. Ürüne sipariş vermek için internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Veya bizimle iletişime geçerek siparişlerinizi verebilirsiniz. Gayet güzel, kullanışlı bir ürün. Peki bu ürün ekstra olarak neler çalıştırıyor? Bu ürünle elli wattlık bir vantilatör çalıştırabilirsiniz. Mini buzdolabı çalıştırabilirsiniz. Bunları ne kadar çalıştırdığını gösteren küçük bir e, kılavuzla yapmışlar. Yaklaşık doksan saat telefon şarjı yapabilirsiniz. yirmi wattlık bir lambayı yirmi üç saat çalıştırabilirsiniz. on beş adet drone bataryası doldurabilirsiniz. yedi nokta altı saat e, altmış wattlık bir laptop çalıştırabilirsiniz. elli wattlık bir fanı dokuz saat çalıştırabilirsiniz. Mini buzdolabını beş saat. Bunun ne olduğunu ben de anlayamadım ama on bir buçuk saat çalıştırabilir yazmışlar. Bir adet de televizyon koymuşlar. otuz iki inç bir televizyonu da yaklaşık dört saat çalıştırabildiği yazıyor. Bu üründen sipariş vermek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları yorum üzerinden bize iletebilirsiniz. İyi günler dilerim.